Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit borsasının düzenlemiş olduğu bir airdrop ve bir de ön satıştan bahsedeceğim. Ön satış ve airdrop arkadaşlar zaten birbirine eşdeğer. Bybit şöyle MeCoin'in bir ön satışını yapıyor. Daha sonra bu ön satıştan insanların haberi olsun diye de şöyle bir airdrop düzenlemişler Twitter sayfasında. Bu airdrop'a katılmak çok basit. Sadece Twitter görevleriyle hiçbir yatırım yapmadan katılabiliyorsunuz. Önce size airdrop'u anlatacağım. Daha sonra şurada gördüğünüz ön satıştan biraz bahsedeceğim, nasıl katılırsınız diye. Daha sonra arkadaşlar bir de Bybit Türkiye resmi hesabının yaptığı 25 kişiye 10 dolar yani 250 dolarlık bir airdrop dağıtıyor. Bir de 20 kişiye 15 dolar, toplamda 300 dolarlık bir airdrop da burada dağıtıyor. Bunları göstereceğim. Toplam 3 airdrop bir de ön satışı anlatacağım. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bunlara katılmak için tabii ki size bir Bybit borsası üyeliği lazım. Açıklamalar kısmına Bybit borsası komisyon indirimli referans linkini bıraktım. Oradan Bybit borsasına üye oluyorsunuz. Daha sonra önünüze böyle bir sayfa açılıyor. Bu etkinliğe katılmak için arkadaşlar hem airdrop'tan kazanırsanız ödül almak için hem de ön satışa katılmak için referans, pardon referans değil. Şuradan Account Security'ye geliyorsunuz. KYC işlemlerini yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Siz zaten borsayı hani biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da araştırmanızı yapın. Biz size burada kimliklerinizi borsalarla paylaşın diye bir şey söylemiyoruz. Sonuçta kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz. Hani güvenilir bir borsa, güvenirseniz siz de burada kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. Şuradan zaten kimlik doğrulama kısmından kimlik doğrulamanızı seviye 1'e getirmeniz yeterlidir. Şöyle tıklayayım hatta görün. İnşallah bilgilerim gözükmez. Şöyle gördüğünüz gibi temel ve seviye 1'e kadar gelmeniz yeterli. Seviye 2'yi de isteyenler yapabilir. Ama seviye 1'e kadar gelmeniz hem ön satışa katılmak hem de airdropları kazanmak için yeterlidir. Haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar ilk önce MeCoin'in airdrop'undan bahsedeyim. Arkadaşlar bunların linkleri size anlattığım sırayla açıklamalar kısmında var. İlk önce MeCoin'in bu airdrop linkini bıraktım. Twitter linkini, daha sonra MeCoin'in bu sayfasını bıraktım. Bu sayfaya nasıl gelirsiniz? Şöyle ana sayfaya gelin. Hiç hatta bırakmam da gerek yok ama ben yine de bırakırım. Ön satış sayfasını da bırakırım aşağı. Şöyle İngilizceye çevireyim. Buradan market kısmına geliyorsunuz. Launch'a tıklıyorsunuz. Binance'ın Launchpad kısmı gibi düşünün bunda. Burada zaten direkt karşınıza çıkıyor. Birazdan burası hakkında da bilgi vereceğim. Öncelikle buradan 360 bin tane MeCoin'i dağıttıklarını söylemişler. Burada bir MeCoin'in değerinin 1 USDT, 1 cent olduğunu görüyoruz. Yani burada 3600 dolarlık bir airdrop var. 300 şanslı katılımcı kazanacak diyor. Yani buradan 12 dolarlık MeCoin kazanma şansınız var. Ama bu arkadaşlar ön satış fiyatı. Ön satış fiyatı şöyle düşünün. Airdrop, hani bu coinler ön satıştan çıktıktan sonra borsada yaklaşık bir Ortalama diyeyim size, ortalama 5-10x'e kadar çıkabiliyor. Daha yukarı da gitti olabiliyor, zarar da etti olabiliyor. Hani ona göre bu yatırım tavsiyesi değil zaten. Hani bu coin yukarı çıkabilir fiyatından düşebilir. Haberiniz olsun, araştırmanızı yapıp girersiniz. Ben sadece nasıl katılacağınızı anlatacağım. Buradaki alacağınız airdrop arkadaşlar 12 dolarlık. Bu yükselebilir. Size geldiğinde coin düşebilir. Haberiniz olsun. Nasıl katılacaksınız? Geldiniz aşağıdaki linkten. Böyle bir bu tweet'e geldiniz. Buradan Bybit Official takip et diyor. Medieval Empires takip et diyor. Bu arada bu bir oyun coin, haberiniz olsun, GameFi. Daha sonra bu tweet'i retweetle like'la diyor. Beğendin, retweetledin. Yorumlara şöyle bir 3 arkadaşını etiketleyerek yorum bıraktın sen garanti olsun diye. Daha sonra şuradan join now yazan kısımdan Gleam linkini açıyorsun. Bu arada 8000 beğeni var, 6800 de retweet var. Yani 8000 kişi falan katılmış yaklaşık olarak bu airdrop'a. Burada zaten size bilgileri veriyor. Yapmanız gerekenler çok basit diyor. Şöyle Türkçe'ye çevirsin. 300 kişiye 360 bin MEE coin'i dağıtacağız diyor. Bybit'i Twitter'dan takip et diyor. Medieval Empires Twitter'dan takip et diyor. Yaptık. Retweet'te 3 arkadaşını etiketle yaptık. Katılmak için bu formu doldur diyor. Hemen formu dolduralım. Twitter'da Bybit Official takip et diyor. Bunu zaten takip ettiyseniz tıklayınca tıklanır. Takip etmediyseniz önünüzü direkt Twitter'a yönlendirir sizi. Takip edersiniz, geri gelirsiniz, tıklanır. Twitter'da Medieval Empires takip edin diyor. Yine tıklanır arkadaşlar burası aynı şekilde. Bu girmek için bu sayfayı ziyaret et diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar sayfaya. Sizi direkt bu sayfaya atıyor zaten. Geri geldiğinizde buraya da tıklayabiliyorsunuz. Retweetinizi 3 arkadaşınızı etiketleyin diyor. Burada sizden link istiyor. Bunu arkadaşlar direkt bu yorumu da bu şekilde atabilirsiniz linkini. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Burayı kopyalarsınız. Attığınız yorumu buraya yapıştırırsınız. Tweet edersiniz. Daha sonra görüntüle dersiniz. Buradan linkini alıp buraya atabilirsiniz. Daha sonra Bybit UID'nizi istiyor. Bybit UID'nizi de hemen şuradan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan kopyalayıp buraya yapıştırdıktan sonra etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Daha sonra açıklanmasını bekliyorsunuz. Zaten 7 günü kalmış. Daha bir haftası var. Daha sonra diyor ki ödüller kampanya bittikten 30 gün sonra dağıtılacaktır diyor. Bu da arkadaşlar ön satış olduğu için ön satış fiyatını etkilememesi için. Yani ön satıştan sonraki mesela ön satış açıklandıktan sonra size direkt bunu verseydi eğer direkt satacaktınız mesela. Satma riskiniz vardı. Bunu göze alıp fiyat oynaklığının önüne geçmek için böyle bir önlem almışlar. 30 gün sonra dağıtacaklarmış, haberiniz olsun. Yine de katılmak mantıklı. Daha sonra arkadaşlar buradan nasıl katılırız? MEE Coin'in ön satışına. Çok kısa anlatacağım. Sadece yani nasıl katılacağınızı anlatacağım. MEE Coin'i araştırmak isterseniz zaten şöyle MEE Coin ile ilgili çok fazla bilgisi var. Şu şekilde Me yazmayın ama buraya. Direkt neydi bunun adı? Direkt Medieval Empires yazdığınızda şuraya size blog sayfasına yönlendiriyor. Bunu tıklayıp burayı okuyabilirsiniz. Araştırmanızı ona göre yapıp bu ön satışa katılabilirsiniz isterseniz, haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar subscribe bit'e tıkladığınızda Sizi direkt şöyle bir sayfaya yönlendiriyor zaten. Burada ne diyor arkadaşlar? Toplamda 30 milyon, 21 milyonu bit tutanlara, yani Bybit token tutanlara, 9 milyon da USDT token tutanlara dağıtacağız diyor. Toplamda 30 milyon diyor. Şu altta 30 bin yazan bir kullanıcı, yani bir kişi en fazla 30 bin Mi alabilir diyor. USDT kısmında da bir kişi en fazla 900 Mi alabilir diyor. Bu Mi'yi almak için ne yapmanız gerekiyor peki? Hemen şurada bir sayfa var. Bunu nereden açarsınız? Buraya Türkçe'ye çevirdiğinizde şartlar ve koşullar kısmından ya da white paper'ını okuyarak yine bilgi alabilirsiniz. Buradan şartlar ve koşullar kısmını açtığınızda böyle bir sayfa açılıyor karşınızda. Burada benim anlattığım şeyler yazıyor zaten. Şöyle aşağı indiğimizde şöyle inelim. Toplam kazanan sayısının 10.000 olduğunu söylemiş. Dur bir dakika. Abonelik için arkadaşlar toplam kazanan sayısı yok. Abonelik için herkes kazanıyor. Tuttuğunuz bit, yani Bybit token miktarına göre size pay verecekler. Mesela sen 50 tane tutuyorsun. Zaten alt limiti söyleyeceğim birazdan. 50 tane tutuyorsun sen, sana en alt limitten pay verecek. Adam 1 milyon tane tutuyor. Ona tabii daha fazla pay verecek. O eşit bir şekilde 21 milyonu bölüştürecekler. USDT tutanlar için de 10.000 kazanan belirlemişler. 9.000 mi'yi de öyle vereceklermiş. Şöyle aşağı inelim. Neredeydi onun şartları? Ben okumuştum. Şurada bir yerde. Ben size direkt buradan söyleyeyim arkadaşlar. Benim aklımda çünkü. Etkinlik boyunca 50 bit ve üstü tutanlara, en az 50 bit tutup buraya abone olmaya tıklayanlara, pardon, etkinlik 2 gün sonra açılacak. 50 bit tutup gelip daha sonra bu etkinlik açıldığında şurada gördüğünüz gibi 2 gün 3 saati kaldığını söylüyor. Cüzdan bakiyenize minimum, burada yazıyor zaten, çok güzel. Burada da günlük ortalama cüzdan bakiyeniz anlık görüntü dönemi boyunca hesap bakiyenizin saatlik ve anlık görüntülerden elde edilir diyor. Abone olabileceğinizi belirterek şansınızı arttırmak için şimdi bit satın alın veya yatırın diyor. Buradan bit alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar 50 bitten daha az tutarsanız etkinliğe katılamıyorsunuz. 50 bitten daha fazla tutarsanız etkinlik boyunca, günü boyunca, gününü de zaten abonelik veya piyango şurada belirtmişler. 12.14'ten 12.19'a kadar, yani 5 gün boyunca tuttuğunuz bit miktarına bakıyorlar. 50'den az olmasın. Hani günlük ortalamanızı alıyorlar. Haberiniz olsun. Burada da USDT. USDT'de en az 100 tutabiliyorsunuz. 100'den yukarıya tutanlar da hani daha fazla tutmanız daha fazla Mi token alma şansınızı arttırıyor burada. Haberiniz olsun. Bunu siz detaylı okursunuz zaten. Ben katılmayacağım için burayı fazla okumadım. Daha sonra burada yapacağımız işlemler arkadaşlar. İkinci airdrop'umuza geçelim. Bybit Türkiye'nin 10 dolar kazandıracak. Burada 25 kişi 10 dolar diyor. Size direkt bu tweet'i atıyorum ben. Buradan yapacağınız şeyler, ilk önce blog kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra Twitter'a tıklıyorsunuz. Burada tweet'i beğenip retweetliyorsunuz. Yorumlara 3 arkadaşınızı etiketleyerek şöyle bir yorum bırakıyorsunuz. Daha sonra buraya geliyorsunuz.
En aşağı iniyorsunuz. Paylaş kazan kısmı şurada. Buraya Bybit UID'nizi giriyorsunuz. Buraya Twitter kullanıcı adınızı @'le giriyorsunuz. Buraya da şu şekilde yorumunuzu yine retweetleyerek, tweet alıntıla yaparak linkini buraya atıyorsunuz. Daha sonra göndere tıklıyorsunuz. Ben zaten gönderdiğim için şimdi tıklamayacağım. Daha sonra 3. airdrop linkine tıkladınız. Burada yine bloğu açtınız. Daha sonra Twitter'a gittiniz. Beğendin, retweetledin yine tweet'i. Yorumları 3 arkadaşını etiketleyerek böyle bir yorum bıraktın. Daha sonra buradan yine aşağı indin. Doge kısmına geldin. Bybit UID'ni buraya girdin. Daha sonra Twitter kullanıcı adını @'le buraya girdin. Etkinlik gönderisini yine yorumlara attığın şeyi direkt yorum linkini de atabilirsin. Ya da şuradan retweet tweet alıntıla kısmına yapıştırarak bunu, hatta şöyle göstereyim. Şöyle kopyaladın, buraya yapıştırdın. İlk airdrop'ta da gösterdiğim gibi zaten şuradan linkini aldın. Buraya yapıştırdın. Daha sonra bunu da gönderdin. Toplam arkadaşlar şöyle geri gelelim. Toplamda geri gelelim tekrar. 15 dolar, 10 dolar buradan, 25 dolar, 12 dolar da buradan, 37 dolarlık bir airdrop vardı. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak. Ve bu coin'i arkadaşlar, GameFi coin'i araştırmanızı yapmadan kesinlikle almanızı zaten tavsiye edemem ben. Araştırmanızı yapın. GameFi coin'leri insanları çok üzebiliyor. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.